Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu Şehnaz terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Eyyubi Mehmet Çelebi'ye ait Darb-ı Fethi usulünde Şehnaz Peşrev. Peşrev'e perdesinden başlanmış. Hüseyni perdesine bir iniş yapıldıktan sonra yine muhayyer perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Hüseyni ve dügah perdelerine Hicazlı bir inişten sonra seyir Rast perdesine kadar genişletilmiş ve tekrar dügaha Hicazlı gelinmiş. En sonunda yine dügaha Hicazlı inilerek birinci hane bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kantemiroğlu Edvarı'ndan Sahibi Meçhul Diyek usulünde Şehnaz Peşrev. Birinci haneye muhayyer perdesiyle başlanmış. Hüseyni perdesine Hicazlı bir inişten sonra Acem perdesi alınarak Hüseyni perdesinde tekrar bir kalış yapılmış. Yerinde Hicaz gösterildikten sonra mülazimeye geçilmiş. Mülazime bölümünde Hüseyni perdesi üzerinde Hicaz seslerinde dolaşılmış. Seyir tiz neva perdesine kadar genişletildikten sonra seyir tiz neva perdesine kadar genişletilmiş. Ardından yine rast perdesine kadar inilmiş. Aşiran perdesi üzerinde Hicaz gösterildikten sonra tekrar Hüseyni perdesine çıkılmış. En sonunda dügâh Hicazlı inilerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Sahibi Meçhul Düyek usulünde Şehnaz Peşrev. Peşrev'e muhayyer perdesinden başlanmış. Hüseyni perdesi üzerinde bir Hicaz gösterildikten sonra tekrar muhayyer perdesine çıkılmış. Tekrar Hüseyni perdesine Hicaz inilmiş. Yine muhayyer perdesine çıkılmış. Bir anda dügah perdesine atlanmış. Dügah perdesi üzerinde Hicaz seslerinde dolaşıldıktan sonra yine Hüseyni perdesine Hicazlı inilmiş. En sonunda dügah perdesi üzerindeki seslerde dolaşılmış ve dügaha gelinerek orada mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kara İsmail Ağa'ya ait Şehnaz Yürük Semai. Yürük Semai dügah muhayyer atlamasıyla başlanmış. Muhayyer perdesi üzerinde nihavent seslerinde dolaşıldıktan sonra Hüseyni'ye Hicazlı inilerek Hümayun edası gösterilmiş. Evç ve Gerdaniye perdeleri kullanılarak Hüseyni edasıyla Hüseyni perdesinde bir kalış yapılmış. Ardından Acem perdesi alınarak Hicaz perdesine gelinmiş. Şehnaz perdesi Gerdaniye perdesine çevrilmiş. Dügâh Hicazlı inilmiş. Ardından tekrar Hüseyni perdesi tutulmuş. Yine Gerdaniye perdesi kullanılarak Hicaz sesleriyle dügah perdesine inilmiş ve cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Arapzade'ye ait hafif usulünde Şehnaz Peşrev.
Peşreve muhayyer perdesi civarından başlanmış, Hüseyni perdesi üzerindeki Hicaz seslerinde dolaşıldıktan sonra gerdaniye ve eviç perdeleri alınarak Neva'ya rastlı bir iniş yapılmış. Ardından tekrar Hüseyni perdesi üzerinde Hicaz seslerinde dolaşılmış. Karara gitmeden eviç gerdaniye perdeleri alınmış ve en sonunda dügaha Hicazlı inilerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Neyzenbaşı Salih Dede'ye ait Düyek usulünde Şehnaz Peşrev. Peşreve Muhayyer perdesi civarından başlanmış. Muhayyer perdesi üzerinde nihavend sesleri gösterildikten sonra Hüseyni'ye Hicazlı inilmiş ve Hümayun edası gösterilmiş. Hüseyni perdesi üzerinde Hümayun seyrinden sonra Neva perdesinde Nikriz edasıyla bir kalış yapılmış. Ardından gerdaniye ve evç perdeleri kullanılarak muhayyer perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle dügah perdesine Hicaz sesleriyle inilmiş. Mülazimenin sonunda yine dügah perdesinde Hicaz seslerini görüyoruz. En sonunda dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kırşehir yöresine ait Sofyan usulünde Şehnaz Türkü. Türkiye Tiz Buselik perdesinden başlanmış. Muhayyer perdesi üzerinde Nihavent edasıyla dolaşıldıktan sonra Hüseyni perdesine Hicazlı inilerek Hümayun edası gösterilmiş. Dügah perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış. Ardından segah ve gerdaniye perdeleri kullanılarak Hüseyni edasıyla Hüseyni perdesinde bir kalış yapılmış. Uzzal edasıyla dügah perdesine gelindikten sonra tekrar Hüseyni tutulmuş ve yine Uzzal edasıyla dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eser Kütahya yöresine ait Sofyan usulünde Şehnaz Türkü. Türkiye Muhayyer perdesinden başlanmış. Şehnaz perdesi alınarak Muhayyer perdesinde bir kalıştan sonra Gerdaniye perdesi tutulmuş. Acem ve Gerdaniye perdeleri kullanılarak Hüseyni'de bir kalış yapılmış ve dügah Hicazlı inilmiş. Sürekli uzzal edası gösterildikten sonra en sonunda dügah perdesine gelinerek karar verilmiş. Şimdi de Şehnaz terkibiyle ilgili tariflere bakalım. Kantemiroğlu pesten tize veya tizden peste hareket ederek üç perde ile yani Hüseyni Eviç yani dik acem, Şehnaz, Muhayyer ve Tizsegah, bu dik sümbüle de olabilir, perdeleriyle kendini gösterdiğini ve dügahta karar verdiğini yazmıştır. Kantemiroğlu'na göre Şehnaz, Muhayyer perdesinden seyrine başlar. Şehnaz, Gerdaniye, Eviç yani dik acem perdeleriyle Hüseyni ve Neva perdelerine gelir. Oradan Uzzal, Segah yani dik kürdi perdeleriyle dügaha gelir ve karar verir. Dügah perdesinden aşağı inmek isterse zengüle veya rast perdesiyle yegah perdesine dek inebilmektedir.
Kantemiroğlu ayrıca Hint Edvar kitaplarındaki bilgiyi vererek terkibin muhayyerden pes seslere vardığında Şehnaz ile pesten tize giderken de gerdaniye perdesiyle hareket ettiğini fakat yine dügahta karar verdiğini yazmaktadır. Seyit Mehmet Emin Hicaz makamını anlattıktan sonra seyrin muhayyer ile başlamasının ve altındaki zengüle mukabili perdeye yani Şehnaz perdesine basarak inmesinin Şehnaz hareketi olduğunu yazmaktadır. Tamburi Artin seyri muhayyer perdesinden başlatmış, Şehnaz Evç yani dik Acem, Hüseyni Neva Hicaz Segah yani dik Kürdi perdeleriyle dügaha indikten sonra Zengüle perdesiyle dügahta kalmıştır. Hızır Ağa Artin ile aynı bilgiyi vermiş, farklı olarak Zengüle perdesini kullanmamıştır. Abdülbaki Nasır Dede muhayyer perdesinden Hicaz sesleriyle Hüseyni perdesine indiğini, daha sonra Uzzal ile karar verdiğini yazmıştır. Haşim Bey önce Şehnaz perdesinden başladığını, muhayyer tiz segah, tiz çargaha çıkıp aynı perdelerle geri dönüp Acem, Hüseyni, Neva, Hicaz, Kürdi perdeleriyle dügaha inerek orada karar verdiğini ifade etmektedir. Tamburi Cemil Bey seyre Şehnaz muhayyer perdelerinden başlayıp Hicaz, Kürdi, Zengüle perdeleriyle dügahta karar verdiğini ve daha sonra göreceğimiz Hicazkar terkibinin bir tam aralık tizde şeddi olduğunu yazmıştır. Arel, Hüseyni perdesindeki Hümayun dizisinin dügah perdesindeki Uzzal, Hicaz ve Hümayun dizilerinden birine eklenmesiyle meydana geldiğini yazmıştır. Terkip inicidir. Seyrinde Hüseyni perdesindeki Hümayun dizisinde dolaştıktan sonra dügah perdesindeki Uzzal, Hicaz veya Hümayun dizisine geçer. Burada gezindikten sonra dügahta karar verir. Arel, Zengüle makamı tarifinde bir konuya dikkati çekerek Zengüle'nin bir de inici olarak kullanıldığını ve bu haline bazen yanlışlıkla Şehnaz denildiğini belirtmektedir. Ezgi Hüseyni perdesinden tize doğru konulmuş bir Hümayun dizisinin pes tarafına bir Hicaz beşlisinin ilavesinden veya bir Hicaz Zengüle dizisinin tiz tarafına bir Buselik beşlisinin eklenmesiyle oluştuğunu yazmıştır. Güçlü perdesi Hüseyni, durak perdesi dügahtır. Terkip muhayyerden başlar, tiz taraftaki Buselik dörtlüsü ile pes taraftaki Hicaz dörtlüsü veya Nikriz beşlisinde karışık gezinerek tiz durakta ve sonra güçlüde geçici kalır. En sonunda Hicaz beşlisiyle hareket edip dügahta karar verir. Karadeniz terkibin seyre çoğunlukla Şehnaz ve muhayyer perdelerinden başladığını, icabına göre tiz neva perdesine kadar çıktığını ve aynı perdelerle Hüseyni perdesine indiğini, burada kısa duruşlardan sonra bazen Hicaz makamı gibi Evç ve Gerdaniye perdeleri ile veya çok defa Hümayun gibi Gerdaniye, Acem, Hüseyni, Neva, Hicaz ve Kürdi perdelerini kullanarak Hicaz makamı gibi dügah perdesinde karar verdiğini yazmaktadır. Bazen karar esnasında Zengüle perdesi de kullanılabilmektedir.
Örnek eserler ve tarifler kıyaslandığında bazı hususların dışında genel olarak birbirleriyle örtüştüğü görülmektedir. Tarif ve eserlerdeki farklılıklar daha çok muhayyer perdesi üzerine genişlemelerde kullanılan perdeler olmaktadır. Kantemiroğlu, Seyit Mehmet Emin, Tamburi Artin, Hızır Ağa, Nasır Dede, Tamburi Cemil Bey ve Karadeniz, muhayyer perdesi üzerinde kullanılacak perdeler hakkında bilgi vermez. Fakat hatırlanacak olursa Kantemiroğlu Zengüle makamı tarifinde Zengüle'nin nerm şehnaz olduğunu yazmaktadır. Bu da bize muhayyer üzerinde zengüle seyrinin olabileceğini düşündürmektedir ki edvarında verdiği eserlerde bu seyir anlayışı vardır. Ama yine de tiz segah perdesinin seyir içinde tiz mi yoksa pest mi kullanılacağı tam olarak emin olamadığımız bir durumdur. Bunun yanında Haşim Bey tize doğru genişlemelerde tiz segah ve tiz çargah perdelerini kullanmış, Arel ve Ezgi ise muhayyer üzerinde buselik dörtlüsünden bahsederek terkipte tiz buselik ve tiz çargah perdelerini kullanmışlardır. Başka bir husus, Arel'in muhayyer perdesinden aşağı zengüle dizisiyle inilmesine Şehnaz demenin hatalı olduğunu belirtmesidir. Kendisi bunun hatalı olduğunu düşünse de eski eserler ve Kantemiroğlu tarifi bize terkibin böyle bir uygulamayı rahatlıkla bünyesinde bulundurabileceğini göstermektedir. Şehnaz terkibinin tarif ve eserlerinde görülen küçük bir farklılık da yeden olarak zengülenin mi yoksa rast perdesinin mi kullanılıp kullanılmayacağıdır. Kantemiroğlu, Artin, Cemil Bey ve Karadeniz tariflerinde zengüle perdesi belirtilmiştir. Eserlerde de her iki perde görülebilmektedir. Bizce aynen Hicaz ailesinde olduğu gibi Şehnaz da kararda zengüle ve rast perdelerini kullanabilmektedir. Son olarak dikkati çeken diğer bir konu da bazı tariflerde Şehnaz ve Hicazkar terkiplerin aynı olduğudur. Bu konu Hicazkar terkibinde ele alınacaktır. Şimdi de Şehnaz terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Şehnaz terkibi öncelikle adını Hüseyni perdesi üzerinde Hicaz edası ile oluşan Şehnaz perdesinden alır. İki nevi Şehnaz seyri vardır. Birinci nevide Zengüle makamının inici bir hali vardır. Muhayyer perdesini merkez alarak seyre başlar. Muhayyer perdesi üzerinde tizlere çok çıkmadan Zengüle makamını icra ettikten sonra Hüseyni perdesine Hicazlı inişler yapar. Buna Hüseyni perdesi üzerinde Hicazeyn seslerinde dolanır da diyebiliriz. En sonunda dügah perdesinde uzzal veya Hicaz sesleriyle karar verir. İkinci nevide ise seyre muhayyer perdesini merkez alarak başlar. Hüseyni üzerinde Hümayun edasıyla dolaştıktan sonra karara varmadan isteğe göre yerinde Hicaz, Hümayun ve Uzzal seyrinde dolaşır. En sonunda dügah perdesinde karar verir. Kararda genellikle zengüle perdesini tercih etse de rast perdesini de kullanabilmektedir.